Evet, merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Hoca. Bugün sizlerle e, dış kuvvetler yani coğrafyanın ilk dersinde dış kuvvetler konusunda karstik şekilleri işleyeceğiz. Şimdi burada baktığımızda karstik şekiller dediğimiz nedir? Karstik demek suda kolayca eriyebilen kayaçların bulunduğu arazilere biz karstik araziler diyoruz. Karstik şekiller de Ee, yine suda kolayca çözülebilen, eriyebilen kimyasal tortul kayaçların, burada ne demiş? Kimyasal tortul kayaçların bulunduğu arazilerde oluşan aşınım ve birikim şekilleridir. Şimdi kimyasal tortul kayaçları dediğimiz nedir? Birincisi bizim için en önemli olanı kalker. Yani diğer adı kireç taşı. Kireç taşı. Diğer önemli kayacımız jips. Yani diğer adı alçı taşı. Alçı taşı. Dolomit, kaya tuzu, kaya tuzu ve traverten. Traverten. Bu kayaçlar bizim suda kolayca eriyebilen, çözülebilen kayaçlarımızdır. Ve bu kayaçların aşınması sonucunda, çözülmesi sonucunda diyeyim daha doğrusu, e, neler ortaya çıkıyor? Aşınım ve birikim şekilleri ortaya çıkıyor. Burada ilk bakacak olduğumuz nedir? Aşınım şekilleridir. Şimdi baktığımızda aşınım şekillerinde lapya, dolin, uvala ve polya var. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı şekillerdir aslında. O yüzden hepsini ilk sayfaya aldım. Baktığımızda lapya dediğinde tanımına bakalım. Kalkerli kayaçlar üzerinde yağmur suları tarafından erimeyle oluşmuş yarıklardır. Ve demiş ki burası önemli, en küçük karstik aşınım şeklidir. Yani aslında oluşan şekil şu: yağmurun yağmasıyla kayaların diklemesine yarılma, yarılmasıyla oluşan şekiller. Yani bunu bir görsel olarak çizmek istediğimizde şöyle bir görsel bize lapyayı ne yapacaktır? Tanımlayacaktır. Sonra hemen geçiyorum doline. Dolin de bir iki metre derinlikte üç beş metre genişlikteki yarıklardır. Aslında bunlar nasıl oluşuyor? Lapyaların genişlemesiyle oluşuyor. Yani dolini de biz görsel olarak vermek istediğimizde bir iki metre ve üç beş metre genişlikte şeklinde şöyle biraz daha geniş tutarak dolini anlatabiliriz. Ve uvala. Uvala dediğimizde şimdi lapya dedik, dolini doğuruyor. Dolin de dedik uvalayı doğuracak. Uvala da polyayı doğuracak. O yüzden bunları küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralamamız gerekiyor. E o zaman uvalalarda ne olacaktır? Dolinlerin birleşmesi sonucunda e, oluşan geniş çukurluklar olacaktır. Yani baktığımızda e, dolinler o şekilde oluşuyor demiştik. Uvalalar birazcık daha geniş olacaktır. Şöyle yarıklar yine bize uvalayı temsil edecektir. Tamam mı?
Polyeler, polyelerde yine en büyük karstik aşınım şekilleridir. Lapya neydi? En küçük olanıydı. Polye de en büyük olanıydı. O zaman bunlarda da görsel olarak vermek istediğimizde polyeyi de şu şekilde genişçe bir yarık olarak düşünebiliriz. Tamam. Burada şimdi önemli polyeleri yazdık. Nedir bunlar? Tefeni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli ve Elmalı ovaları. Bunların kodlaması vardır. Şöyle baktığınızda tak gidiyor. Yukarıdan aşağı baş, baş harflerini yazarsanız kodlama sizin için kolay olur. Ve bunlar nerede bulunuyor diye soracak olursanız da genel olarak polyeler, yani karstik aşınım şekilleri zaten daha çok kalkerli kayaçların bulunduğu yerlerde bulunuyor. Bunlar da nerede oluyor? Ee, Akdeniz bölgesinde yaygın olarak Teke Taşeli Platosu dediğimiz bölgelerde, Mersin'de falan yaygın olarak bulunuyor. E burada verilen bölgelerin de çoğu zaten Antalya, Burdur, Muğla illerinde genel olarak bulunuyor. Yani genel anlamıyla baktığımızda bunlar aslında Türkiye'de göller yöresi diye adlandırdığımız bölgelerde yaygındır. Tamam. Yöresi. Şimdi geçelim şeklimize. Şeklimizde bizim burada anlattığımız lapya, dolin, uvala ve polye var demiştik. Bunların şekil üstünden tanımlamasını yapalım. Şekil üstünde baktığımızda dolini vermiş, uvalayı vermiş, polyeyi vermiş, lapyayı burada yazmamış. Lapya neydi? En küçük karstik aşınım şekliydi. Küçük yarıklardı. Şimdi dolinin büyüklüğü bu kadar ya. Baktığımızda şurası da bir ne olabilir o zaman biz? Lapya olabilir diyoruz. Bura çok küçük olduğu için yazma gereği duymamış muhtemelen. Buraya biz direkt şunu şöyle ok çekip lapya diyebiliriz. Lapyaların büyümesiyle dolinler, dolinlerin büyümesiyle uvalalar, uvalaların da büyümesiyle en geniş yarıklar dediğimiz polyeler oluşuyor. Ve bu şekilde yine karstik şekilleri gösteren bir simülasyon yapmışlar. Bu karstik şekilleri gösteren simülasyonda baktığımızda su çıkan var, kör vadi var, düden var, yani su batan dediğimiz bu isimleri bize vermiş. Peki bunlar nedir diye soracak olursanız da onları da hemen şurada açıklayıp yine şekli birazdan kullanmak dileğiyle şuraya koyalım. Burada yine açıklayacağız. Şimdi burada bize obruğu vermiş. Obruk. Obruk dediğimizde yer altı boşluklarının tavanlarının çökmesiyle oluşan kuyu görünümlü çukurlardır. Yani şimdi bir yer altı var, bir de yerin üstü var değil mi? Karstik şekillerde nasıl oluşuyor demiştik? Yeraltı sularıyla ve yağmur sularıyla oluşuyor. Eriyebilen kayaçlardan dolayı oluşuyor demiştik. Yer altındaki sular bu altı ne yapıyor? Eritiyor, eritiyor, eritiyor. Yerin altı boşluk oluşuyor. Boşluk olunca üst taraf çökünce ne olacaktır? Orada obruk dediğimiz şekil oluşacaktır. Peki burada şekil üzerinde obruk hangisi diye soracak olursanız burada ne demiştik? Üst taraf çökecek, alt taraf boşluk kalacak demiştik. Yani şuradaki gördüğünüz şekil sizin nedir?
Obruktur. Ve baktığımızda tekrardan geldiğimde buraya Cennet Cehennem obruğu Türkiye'de en önemli obruktur. Mersin'de yer alıyor. Ve Kızören obruğu yine bir diğer önemli obruk şeklimizdir bizim. Bu da Konya'da bulunuyor dedik. Daha sonra mağaralardan ve galeriden bahsedeceğiz. Mağara dediği yeraltı sularının. Şimdi obruk demiştik, çöküntü şeklinde oluşuyor demiştik ya. Mağara da aslında yine buna benzeyen bir şekildir. Fakat bunda çöküntü gerçekleşmiyor. Yani yerin altında oluşan boşluğa biz direkt ne adını veriyoruz? Mağara. Mağaraların daha büyük olduğu şekilde de biz galeri ismini veriyoruz. Bunu da yine şekil üstünden göstermek gerekirse burada aslında yazmadığı bir yandan iyi olmuş bizim için. Baktığımızda şurası, yani yerin altındaki boşluk, suların e, aşındırma yaparak oluşturduğu boşluğa biz şöyle bir ok çekerek yazalım. Mağara. Bu şekillerin daha büyük olanına da, yani hemen sağ tarafında gördüğümüz şekilde de biz ne ismini veriyormuşuz? Galeri ismini veriyoruz. Yine geldiğimde burada mesela Karain, İnsuyu, Damlataş mağaralara demiş. Bunların yine genel olarak bulunduğu yer Antalya diyoruz. Çünkü en çok karstik arazilerin bulunduğu alan olduğu için, kalkerlerin çok yer kapladığı için Antalya'da, yani Batı Akdeniz'de e, bu şekillere çok rastlanıyor. Düden dediğimiz su yutan ve su batan isimleri verilen şekiller. Bunlar da yeryüzü sularının, yerin üstünde gezen suyun diyeyim ben size, yerin altına battığı. Yani bunun için e, hani bu bildiğimiz belediyelerin logalları var ya, e, suyun gider olduğu yerler falan. Bunun gibi bir şekil, hani bunun doğal oluşum bir şekli. Düdenler dediğimiz şekillerde buradaki oluşan yarıklardan suyun yerin altına sızdığı yere biz direkt su batan, düden veya su yutan, hatta su çıkan da diyebiliyoruz. Tamam mı? Ve geldiğimizde e, karstik aşınım şekillerimizden son şeklimiz kör vadi. Kör vadinin de mantığı gayet basit. Yine önü düdenlerle kesilen, denizlere ulaşamayan vadilere biz kör vadi diyoruz. Yani buradan bir akarsuyun aktığını düşünelim. Burada zaten vermiş ama biz daha büyük bir şekilde düşünelim. Şimdi akarsuyun amacı nedir? Yüksekten aşağı doğru akar değil mi? Denize ulaşmaktır. Şimdi kör vadi dediğimizde eğer akarsuyun içinde karstik bir arazi bulunuyorsa, yani erimiş halde bir arazi bulunuyorsa burada kör vadi oluşuyor. Yani ne oluyor? Su denize ulaşamadan, şurada bir deniz olduğunu varsaydığımızda misal, su ne yapması lazım? Buraya ulaşması lazım. Ama buraya ulaşamadan yerin altına batıyorsa burada biz ne vardır diyoruz? Kör vadi vardır diyoruz.
Bu şekilde artık işimiz bitti. Ee, geçiyorum birikim şekillerine. Birikim şekilleri oldukça eğlencelidir ve basittir. Hani yine bunlar da birbiriyle ba- alakalı bağlantılı maddelerdir. Birikim şekillerinde neler vardır? Birincisi mağaralarda oluşan sarkıt, yine mağaralarda oluşan dikit ve yine mağaralarda oluşan sütunlar vardır. Sarkıt dediğimiz şekil şöyle oluşur. Mağara tavanlarından sızan suların içindeki eriyik maddelerin buharlaşarak çökeltmesi sonucu oluşan mağara tavanlarından sarkan şekiller. Yani şimdi yerin üstünde su var değil mi? Bu su ne olacaktır? Yerin altına sızacaktır. Yerin altına sızdığında o topraktaki mineralleri ne yapacaktır? Aşağı doğru taşıyacaktır. Taşıdığında taşıdı, taşıdı, taşıdı uzun bir süreçte ve bu şekilde ne olacaktır? Çökeltti, çökeltti. Burada bir şekil oluştu. Yani tavandan sarkan şu ucu sivri, mızrap gibi görünen şekiller neymiş? Sarkıtmış. Ve daha sonra bu sarkıtlar ne yapacaktır? Zamanla yine birikim şekli demiştik ya, aşağı doğru e, aşındırma da yapacaktır yine. Eriyecektir yani eriyip aşağı damlayacaktır. E damladığında da yine bu aşağıda bu kez de bir birikinti şekli oluşacak. Bu kez de aşağıdan yukarıya doğru oluşan şu mızrak gibi gördüğümüz diğer şekilde dikit olacak. Yani biri sarkmış, biri dikit, dik durduğu için. Ve bunların birleşmesi sonucunda da bunlar zamanla ne yapacaktır? Buradan bir sarkıt geldi. Buradan bir dikit geldiğinde zamanla bu uzayacak, bu da uzayacak derken derken birleşecektir. Ve birleştiği şekilde bize sütunu verecektir. Son birikim şekillerinden de traverteni görüyoruz. Traverteni e, biliriz ki Pamukkale travertenleri vardır Denizli'de. Bunlar nasıldır? Böyle bembeyaz görünür pamuk gibi. Bu yüzden ismine Pamukkale deniyor. Peki bunlar nasıl oluşuyor? Neden beyaz renkte? Şimdi e, bizim başta karstik arazilerde demiştik, hani karstik e, kimyasal tortul kayaçlarımız var demiştik. Bunlardan bir tanesi traverten demiştik. Travertenin içinde, yani o kayacın içerisinde erimiş halde bulunan kalsiyum ve karbonat bulunur. Karbonatı e, az çok biliriz. Mesela pasta kek yapımında falan kullandığımız karbonat nasıldır? Beyazdır. Suya koyunca köpürür, değil mi? Bildiğimiz karbonat odur aslında. Bunun yeraltı suları tarafından e, eriyerek yeryüzüne çıktığı yerde biriktirme yapmasıyla oluşan basamaklı şekillere de biz traverten ismini veriyoruz. Şimdi burada da Türkiye'deki karstik şekillere bakacak olduğumuzda e, yani bu zaten karstik şekillerin son şeyi, başlığı. Burada karstik şekilleri genel anlamıyla bir Türkiye'de genel olarak nerede bulunuyor demiştik. En önemli Antalya'da demiştik. Burada ne vardı? Obruklar bulunuyordu. E, su yutanlar, su batanlar, mağaralar, galeriler en çok nerede bulunuyor demiştik? Antalya'da. Neden? Çünkü kireç taşının yani kalkerin yaygın olarak bulunduğu alan olduğu için.
Bize burada yeşil renkte kalkerli arazileri göstermiş. Pembe renkte ise jipsli, yani alçı taşının yaygın olduğu alanları göstermiş. Yine kalker Konya'da, Antalya'da, Mersin'de çok yaygın olarak bulunur. E, jipsin yaygın olarak bulunduğu yerler ise Ankara, Çankırı, Sivas ve Erzincan olarak kayda geçer. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Karstik şekiller konusundan sonra buzullar şeklinde devam edeceğiz.